Arkadaşlar herkese merhaba. Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda 9. sınıf soru bankamızın 91 ve 92. sayfalarındaki mutlak değer fonksiyonu test 1'i çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlıyoruz. F reel sayılardan reel sayılara fx fonksiyonu verilmiş. Buna göre verilen ifadelerden hangilerinin doğru olduğu sorulmuş. Şimdi x'in 2'den büyük, 2'den küçük ve 2'de 2'ye eşit olma durumlarına göre fonksiyonlardan bahsedilmiş. Burada şöyle düşünebiliriz. Mutlak değerin içini bakın 0 yapan x değeri, bu 4x eksi 8'in 0 olmasını sağlayan x değeri 2'dir. O zaman x'in yerine eğer biz 2'den büyük sayılar yazarsak şu mutlak değerin içinde gördüğümüz ifade pozitif bir ifade olur. Dolayısıyla mutlak değerin içinde gördüğümüz bu ifade dışarıya olduğu gibi çıkacaktır. Önünde de bir tane eksi işareti var. Onu olduğu gibi yazalım. İçeridekini dışarıya olduğu gibi çıkaralım. Dışarıda da bir artı 12'miz var. Şimdi buna bağlı olarak fonksiyon nasıl etkilenecek onu görelim. Eksiyi parantez içine dağıttığımız zaman eksi 4x artı 8, dışarıda bir artı 12'miz var. Düzenleyecek olursak da fonksiyon eksi 4x artı 20 olarak bulunur. Birinci öncülümüzün doğru olduğunu görüyoruz. İkinci öncüle bakalım. Onu da kırmızı renkle yazalım arkadaşlar. X 2'den küçük olursa, şimdi x'e 2'den küçük değer verirsem şu mutlak değerin içi negatif değerler alır. Dolayısıyla mutlak değer içinde gördüğümüz ifade dışarıya eksiyle çarpılarak çıkar. Mutlağın önünde zaten bir eksimiz vardı. Ayrıca biz içerideki ifadeyi eksiyle çarparsak eksi 4x artı 8 olacak. Dışarıda bir artı 12'miz var. Onun herhangi bir etkilenme durumu söz konusu değil. Eksi parantez içine dağıttığımızda 4x eksi 8 artı 12 olur. Bunu da düzenleyelim. 4x artı 4 fonksiyonu elde edilir ki ikinci öncülün de buradan doğru olduğunu görüyoruz. Son olarak üçüncü öncülümüzde x gördüğümüz yere 2 değerini yazarsak. Burada bakın direkt x eşittir 2 yazın demiş. Getirelim fonksiyonda x gördüğümüz yere 2 yazalım. 2 ile 4'ün çarpımı 8. 8'den 8 çıkarsa 0. 0'ın mutlak değeri artı 12. 0'ın mutlak değeri 0 olduğuna göre buna 12 eklediğimizde cevap 12 olur. Her üç öncülümüz de doğru olduğu için cevap E şıkkı olacak. İkinci soruya gelelim. F reel sayılardan reel sayılara fx fonksiyonu verilmiş. Bunlardan hangilerinin doğru olduğu sorulmuş. Arkadaşlar x'in 3'ten büyük ya da eşit olduğu değerler için f'in artan olduğu söylenmiş. X'in yerine 3 ya da 3'ten büyük değerler verirsek 2x artı 6 ifadesi pozitif olur. Dolayısıyla mutlak değer dışına olduğu gibi çıkar. Fx fonksiyonumuz kendi eksisi var mutlak değerin önünde. Onu olduğu gibi yazalım. İçerideki ifadeyi de dışarıya olduğu gibi çıkaralım. Artı 14 olacak.
Eksi parantez içine dağıttığımızda eksi 2x eksi 6, bir de dışarıda artı 14'ümüz var. Bunu da düzenlersek eksi 2x artı 8 olur. Şimdi elde edilen fonksiyon bir doğrusal fonksiyon ve x'in katsayısı negatif bir sayı olduğu için bu fonksiyon azalan bir fonksiyon olur sevgili arkadaşlar. Eğimi negatif olduğu için x'in katsayısı eğimdi bu tür fonksiyonlarda. Dolayısıyla birinci öncülümüzdeki fonksiyonumuz azalan fonksiyon olmalıydı. Burada artan olduğunu söylediği için bu yanlış olacak. 2'ye gelelim. X'in 3'ten küçük eşit olması durumunda f azalan bir fonksiyondur demiş. Şimdi x'in yerine 3'ten küçük verdiğimizde hangi değere kadar olduğu önemli burada sevgili arkadaşlar. Eksi 3 veya daha öncesi durumlar için bu fonksiyon değişebilir. Ya daha doğrusu eksi 3 ile 3 arasında farklı bir durum alır. Eksi 3'ten öncesi için farklı bir durum alır. Dolayısıyla x'in her 3'ten küçük olduğu değer için bu fonksiyonu azalandır demek doğru olmaz. Bu yanlış. Üçüncü öncüle gelecek olursak fonksiyonun sıfırlarının kümesi eksi 10'a 4'tür demiş. Bunun için arkadaşlar bu fonksiyonu getirip sıfıra eşitlememiz lazım. Mutlak değerli ifadeyi eşitliğin sağına gönderirsek 14 eşittir mutlak değer 2x artı 6. Bunun 14 olması için içinin ya 14 ya da eksi 14 olması lazım. 14 olması için 2x'in 8 olması gerekiyor. 8 ile 6'nın toplamından 14 olacak. Bu 2x'in 8 olması için de x eşittir 4 olması lazım. Diğer taraftan eksi 14 olduğu durumu düşünelim. Şu mutlak değer içinin eksi 14 olması 2x artı 6 eşittir eksi 14. 6'yı sağ tarafa atalım. 2x eşittir eksi 20. Buradan x eşittir eksi 10 yapar. Dolayısıyla bunun sıfırlarının eksi 10 ve 4 olduğunu görüyoruz. Her üç öncülümüz de doğru olduğu için C şıkkı olmalı doğru cevabımız. Üçüncü soruya geliyoruz sevgili arkadaşlar. F eksi 4 8 aralığından reel sayılara olmak üzere verilenlerden hangilerinin doğru olduğu sorulmuş. Şimdi burada mutlak değerli bir ifade var. Bakın bu mutlak değerli ifade minimum 0 değerini alır. Önünde de eksi olduğu için eksiyle çarpılarak bu ifadenin maksimum ya da minimum değerlerini bulabiliriz. Mutlak değerin içini 0 yapan değerin x eşittir 1 değeri olduğunu görüyoruz. Ve bu değer bize söylenen tanım aralığının içerisinde kalmış. Eksi 4 ile 8'in arasında x eşittir 1 elemanı var. O zaman bu fonksiyonun maksimum ya da minimum değerlerinden bir tanesini x yerine 1 yazarak bulabiliriz. Bu arada maksimumu minimumu bunu anlamak için de şöyle yapalım. Mutlak değerin alabileceği en küçük değer 0'dır. Bunu eksi 2 gibi bir değerle çarptığımızda da eksi 2'yi 0 ile çarptığımızda 0 değerini elde edeceğimizden bulduğumuz değer maksimum değer olur. Çünkü bakın burası büyüdükçe eksiyle çarpıldığı sürece buna 12 eklerseniz elde edilen sonuç 12'den daha küçük olacaktır. Bu yüzden x eşittir 1 yazarak bu fonksiyonun maksimum değerini elde edebilirsiniz. Bir yerine yazalım. Eksi 2 çarpı mutlak değer 1 eksi 1 artı 12'den cevabı buradan 12 olarak elde edilir. Bu maksimum değerdir.
Minimum değeri bulmak için de verilen uç değerleri yerine yazmanız yeterli. Eksi 4 ve 8. İkisini de deneyebilirsiniz. Ya da x eşittir 8 değerinin 1'e eksi 4'e göre daha uzak olması dolayısıyla 8'i denediğinizde en küçük değeri bulacağınızı da düşünebilirsiniz arkadaşlar. Fakat sorun yok. İkisini de deneyelim biz. Eksi 4 yazalım. F fonksiyonu eksi 2 çarpı eksi 4 yazdığımızda mutlak değerin içi eksi 5. Bunu mutlak değerini alırsak artı 5 artı 12'den bakın buradan artı 2 değerinin geldiğini görüyorum. Diğerinde x eşittir 8 değerini yazdığımızda ise eksi 2 çarpı 8 eksi 1 7, mutlak değeri 7 artı 12 toparlarsak da cevabı eksi 2 olur. Demek ki bu fonksiyonumuz eksi 2 ile artı 12 aralığında değerler alır. Sonuçta bu bir parçalı fonksiyondur ve parçalı olarak ayırdığımızda doğrusal fonksiyonlar elde edileceğinden bu bulduğumuz uç değerler fonksiyonun maksimum ve minimum değerleri olacağı için değer kümesinin eksi 2 12 aralığında olduğunu söyleyebiliriz. Diğer taraftan fonksiyonun en büyük değerinin 12 olduğunu söylemiş ki zaten biz de bunu bu şekilde bulmuştuk. Bu yüzden ikinci öncülümüz de doğru olacak. Üçüncü öncülde fonksiyonun y eksenini kestiği noktanın ordinatı 12'dir demiş. Arkadaşlar fonksiyonun y eksenini kestiği noktayı bulmak için fonksiyonda x gördüğümüz yere 0 değerini yazarız. Tabi bu arada bu 0 nolu elemanın bize söylenen tanım aralığının içinde kalmış olması gerektiğini de unutmayalım. Çünkü eğer 0 bu belirtilen tanım aralığının içinde olmasaydı 0'ı yerine yazamazdık. Şimdi yazıyoruz. F0 diyelim. Eksi 2 çarpı 0 eksi 1 mutlak değer artı 12. Şurası eksi 1 yapar. Mutlak değeri 1'dir. Eksi 2 ile çarparsak eksi 2 artı 12'den 10 yapar. Demek ki y eksenini 0,10 noktasında kesmiş. 12'de değil. Bu nedenle 3. öncül yanlış olacak. 1 ve 2 doğru olduğu için de cevap D şıkkı olmalı. Dördüncü soruda Ankara'da Ocak ayının bir gününde günlük sıcaklık verileri aşağıdaki tablodaki gibidir. Buna göre 0-18 saatleri arasında sıcaklık verileri için hangilerinin doğru olduğu sorulmuş. Birincisinde sıcaklık değişiminin 12 santigrat derece olduğunu söylemiş. Arkadaşlar sıcaklık değişimi için en düşük sıcaklıkla en yüksek sıcaklık arasındaki farkı almamız lazım. Burada en yüksek 8, en düşük eksi 4. Aradaki fark 12 olduğu için ilk öncül doğru olacak. İkinci öncülde günlük sıcaklık fonksiyonu saatlik verilere göre x eksi 6'nın mutlak değeri eksi 4 olarak verilmiş. Şimdi biz bu ikinci öncülü bir parçalı fonksiyon olarak ifade edelim. X'in 6 ya da 6'dan büyük olması durumunda x eksi 6 pozitif değerler olacağı için mutlak değerin dışına olduğu gibi çıkar. X eksi 6, bir de dışarıda eksi 4'ümüz vardı. Toplamda x eksi 10 olacak. Yani x'e 6 ya da daha büyük değerler verdiğimizde verdiğimiz değerin 10 eksiği olmalıymış. Bakalım öyle mi? Evet, 18 6'dan büyük, 10 eksiği. Yine 12 6'dan büyük. Bakın şuraların hepsi Sıcaklık saat değerlerinin, daha doğrusu x dediğimiz şey saat orada. Saatin 6 ya da 6'dan büyük olduğu değerler bunlar. Bu aralıklarda her defasında 10 eksiği gelmiş mi? 6 eksi 10, 8 eksi 10, 12 eksi 10 ve 18 eksi 10 alttaki sıcaklık değerlerini veriyor. Demek ki bunlar için sağlanıyor. Peki 6'dan küçük değerler verdiğimizde ne olacak? O zaman şu mutlak değerin içi negatif olduğu için o mutlak değerin içini eksiyle çarparak dışarı çıkarmamız gerekecek. Eksi x artı 6, bir de dışarıda eksi 4'ümüz var. Düzenleyelim. Eksi x artı 2. Şimdi x burada saat olduğuna göre saatin 6'dan küçük olduğu değerlerde verilen saat değerinin eksiyle çarpımının iki fazlası sıcaklığı vermeliymiş. 4 eksiyle çarpılırsa eksi 4, 2 eklersek eksi 2 sağlar. 0 eksiyle çarparsak 0, 2 eklersek 2, bu da sağlar. O halde ikinci öncülümüz de doğru olacak. 3'e gelelim. Fonksiyonun görüntü kümesi 2 ile 8 aralığı mıdır? Hayır değil. Bakın en yüksek değeri 8 ama en düşük değeri eksi 4 olmalıydı. Bu doğru değil. Ayrıca en düşük değeri eksi 4 olarak verilmiş olsa bile burada olmayan değerler var. Mesela eksi 4 ile 8 arası dediğimiz zaman arada 7 de olması lazım mesela. Ama 7 diye bir sıcaklık görüntüsü yok. Dolayısıyla bu öncül zaten hepten yanlış olmalı. 1 ve 2 doğru olduğu için cevabımız D şıkkı olacak. Beşinci soruda fx x eksi 2 olarak verilmiş. G fonksiyonu 0-8 aralığından reel sayılara ve mutlak fx eksi 4 olarak tanımlanmış. Şimdi bunu yerine koyalım. X eksi 2'yi getirip yerine yazdığımızda gx fonksiyonu mutlak değer içinde x eksi 2 eksi 4 fonksiyonudur arkadaşlar. Buna göre hangilerinin doğru olduğu sorulmuş. Şimdi bazen grafik çizerek bu soruları çözmek çok daha kolay olur sevgili arkadaşlar. Biz de bunu grafik çizerek ifade etmeye çalışalım. Gx fonksiyonunun grafiğini şöyle oluşturalım, hemen şuradaki boşluğa çizelim. Şimdi fonksiyonumuz x eksi 2'nin mutlak değeri eksi 4. Bakın bizim mutlak x fonksiyonumuz şöyle bir görüntü alıyordu. Grafiği buydu mutlak x fonksiyonumuzun. Şimdi mutlak x eksi 2 demek bu grafiğin x ekseni boyunca 2 birim sağa ötelenmişi demektir. 2 birim şöyle sağa doğru ötelediğimde x eksenini 2 apsisli noktada kesmiş olacak. Şurası 2 apsisli nokta. Diğer taraftan yanında bir eksi 4'ümüz var. Bu eksi 4 de grafiği 4 birim aşağı ötelemek demek. Şimdi 4 birim aşağı ötelediğimde bu y eksenini şöyle eksi 4 noktasında 2 virgül eksi 4 noktasından geçmiş olacak daha doğrusu. Yani 2'nin y'deki karşılığının eksi 4 olduğunu söylemiş oluruz. Hemen şöyle çizimini de yapalım. İşte bakın elde edilen fonksiyon grafiğimiz bu. Peki tamamı mı geçerli? Hayır, tanım kümesi 0-8 aralığı olarak verilmiş. O zaman x 0 burada. Bir de 8 değeri nereye gelecek onu bir bulmamız lazım. Bunun için arkadaşlar şu sol tarafları bir silelim. Artık bakın şu soldaki parçamız elimizde olmayacak. Yani grafiğimiz şuraya kadar gelecek. 8 dediğimiz noktada da mutlak değerden karşılığını bulabiliriz yerine yazarsak.
Şimdi 2'yi yazdığımda en küçük eksi 4 geldiğini bulmuştum zaten. Onu tekrar yazmaya gerek yok. X'in yerine uç değerleri yazalım. Bu 0 ve 8 değerlerini yazalım. X'e 0'ı koyduğumda g0 eşittir eksi 2 olur. Şurasının eksi 2 olması lazım. 8 değerini yerine koyarsak g8, 8 eksi 2'den 6, 6'dan 4 çıkarsa 2 kalacak. 8'i yazdığımızda karşılığının 2 olduğunu gördük. Hadi x eksenini kestiği diğer noktayı da bulmuş olalım. Bunun için fonksiyonu 0'a eşitliyorum. Çünkü x'i kestiği yeri bulmak için y'sine 0 yazardık. 4'ü diğer tarafa attığımızda x eksi 2 mutlak değer eşittir 4. 4 çıkması içerinin ya 4 ya eksi 4 olmasına bağlı. 4 olması için x'in yerine 6 yazarım. Eksi 4 olması için de eksi 2 yazarız ama eksi 2 zaten tanım aralığımız içinde yok. Dolayısıyla arkadaşlar sonuç olarak grafiğimiz bakın şöyle bir grafik olacak. Bu fonksiyon x eksenini yalnızca 6 noktasında kesiyor. Minimum değerinin eksi 4 olduğunu görüyoruz. 0 verdiğimizde de y eksenini eksi 2'de kesecek. Şimdi buna göre öncüllerimize bakalım. Birinci öncülde gx fonksiyonunun sıfırlarının kümesi eksi 2'ye 6'dır demiş. X eksenini 6'da kesiyor ama eksi 2 noktasında kesemiyor. Belki uzantısı kesecek ama tanım kümesinde eksi 2 diye bir eleman olmadığı için bu öncül doğru olamaz. Bir yanlış diyeceğiz. Bu yüzden 2'ye bakalım. Gx'in görüntü kümesi eksi 4'e 2'dir. Evet, minimum değerini eksi 4'te, maksimum değerini de artı 2'de aldığını görüyoruz. Dolayısıyla ikinci öncül doğru olacak. Üçüncüsünde gx'in maksimum değeri 6'dır demiş ama maksimum değerinin artı 2 olduğunu bulmuştuk az önce de. Bu yüzden yanlış. 4'te gx'in minimum değeri eksi 4'tür. Evet, az önce de ifade ettik. En küçük değeri eksi 4'tür. Son olarak gx tanımlı olduğu aralıkta artan bir fonksiyondur demiş. Arkadaşlar 2 ile 8 aralığı için artan fakat 0 ile 2 aralığı için azalan bir fonksiyondur. Bu yüzden yalnızca 2 ve 4. öncüllerimiz doğru. Doğru cevap da C şıkkı olmalı. 6. soruya gelelim. Fx mutlak ax artı b artı c fonksiyonunun grafiği verilmiş. Bunlar için hangilerinin doğru olduğu sorulmuş. Arkadaşlar yine mutlak x fonksiyonumuz üzerinden hareket edelim. Bakın bu bizim mutlak x fonksiyonumuz ise bu fonksiyonu belli bir miktar sağa, bir miktar yukarı ötelemişler. Belli bir sayıyla da çarpmışlar a gibi sayıyla ve yeni fonksiyonumuzu elde etmişler. Peki buna göre biz bu değerlendirmeyi nasıl çıkarabiliriz? Bunu konuşalım. Şimdi bir kere mutlak değerli fonksiyonlarda da yine mutlağın içinde gördüğümüz ifade doğrusal bir fonksiyon olduğu için x'in katsayısı bize bu fonksiyonun eğimini verecek. Tabii ki sola yatık olan için negatif, sağa yatık olan için pozitif olacak ama yine de mutlak değeri bize onun eğimini verecek. Peki o zaman bu fonksiyonların eğimlerine bakalım. Mesela şu sağ taraftaki parça için konuşalım. Yataydaki uzunluğun şurada 1 birim olduğunu, dikeydeki uzunluğun da 5 ile 2 arasındaki farktan dolayı 3 olduğunu görüyorum. O zaman 3 bölü 1'den bunun eğiminin 3 birim olması gerektiğini söyleyebilirim.
Eğimin 3 olması x'in katsayısındaki bu a değerinin 3 olması demektir. O zaman fx fonksiyonumuz eşittir mutlak değer içinde 3x artı b artı c olacak. Şimdi b'ye ulaşalım. Bakın bu fonksiyon minimum değerini 1,2 noktasında alır. En düşük değeri bu. Hani x'e 1 koyunca karşılığı 2 gelmiş. Hatta buradan 3. öncülün direkt doğru olduğunu söyleyebilirim. Minimum nokta 1,2'dir. O zaman x'in yerine 1 yazdığımda cevabı 2 elde ediyor olmam lazım. Bunun minimum değerini elde edebilmemiz için o 1 değerinde arkadaşlar mutlak değerin içinin 0 olması lazım. Çünkü mutlak değerin alabileceği minimum değer 0'dır. Dolayısıyla o x'in yerine 1 değerini yazdığımda sadece mutlaklı ifade için konuşuyoruz. Bakın c'yi katmadan söylüyorum bunu. X'e 1 yazdığım zaman bu mutlağın içinin 0 olması lazım. O halde 3 çarpı 1 artı b'nin 0 olması için b değerinin eksi 3 olması lazım. Şimdi bunu da yerine koyalım. Fx eşittir mutlak 3x eksi 3 artı c. Diğer taraftan fonksiyonun bütününe baktığımızda, fx'in tamamına baktığımızda x'in yerine 1 yazdığımızda da karşılığının 2 gelmesi lazım. Yani bu fonksiyon 2 birim yukarı ötelenmiş. Dolayısıyla arkadaşlar bu c değeri 2 olmalı ki fonksiyon 2 birim yukarı ötelenmiş olsun. Zaten x'in yerine 1 değerini burada da yazdığımızda cevabın 2 gelmesi için c'ye de 2 gelmesi gerektiğini söyleyebiliriz. Şimdi a3, b eksi 3 ve c2 bunların toplamları artı 2 yapacağından ikinci öncül yanlış olur. Birinci öncülde r'den 2 sonsuz aralığına tanımlı bir fonksiyon demiş. Bakın x'in yerine her türlü reel sayıyı yazabiliyorum. Ve karşılığında elde ettiğim değer minimum 2, maksimum da sonsuza kadar, yani maksimum değeri yoktur. Bu sonsuza kadar değer alabilir. Birinci öncülümüz de doğru. 1 ve 3 doğru olduğu için de doğru cevabımız E şıkkı olmalıdır. Evet, 7. ve bu testimizin son sorusundayız arkadaşlar. Bir motokurye dağıtım merkezinden aldığı bir paketi sabit hızla 6 kilometre uzaklıktaki A noktasındaki müşteriye bırakıyor. Burada beklemeden aynı yoldan aynı hızla geri dönüyor. Gidiş dönüş 16 dakika sürüyor. Şimdi gidiş dönüş 16 dakika sürüyor ve aynı hızla gidiyorsa, hiç zaman da kaybetmiyorsa bunun 8 dakikası giderken 8 dakikası da dönerken harcanmış olacak. Motokuryenin zamana göre konumunun modellemesi aşağıda verilmiştir. Biz de onu şöyle büyüterek görmüş olalım. Burada arkadaşlar gerçekten de motokuryenin geçirmiş olduğu zaman 8 dakika iken A noktasına olan konumu hakkında öncelikle tabii A noktası burada, A noktasına ulaşmış olacak. Şimdi A noktasına zaman geçtikçe daha çok yaklaşacak. Tam 6 kilometrelik mesafeyi 8 dakikada aşacak. Sonra geri dönüşe geçince 16 dakikada da tekrar başlangıç konumuna geri dönmüş olacak. Şimdi buna göre bu ifadelerden hangilerinin doğru olduğu sorulmuş. Kuryenin hareket fonksiyonunun eksi mutlak değer 3 bölü 4 çarpı x eksi 8 artı 6 olduğunu söylemiş.
Bir kere 0 anında 0 birim uzaklıkta, 0 kilometrede. X'in yerine 0 yazarsam x eksi 8'de eksi 8, 3 bölü 4 ile çarparsak eksi 6, mutlak değeri 6. Önündeki eksiden eksi, eksi 6 artı 6'dan yine 0 geldiğini görüyorum. 8 yazdığımızda da 6 değerinin elde edilmesi lazım. X'in yerine 8 yazınca burası sıfırlanacak ve 6 geldiğini görüyoruz. Yine 16 yazdığımızda da aynı şekilde arkadaşlar 0 değerinin çıktığını görüyoruz. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğru olacak. Zaten tam 8 noktası oradaki mutlak değerin fonksiyon, doğrusal fonksiyonun tam döndüğü noktadır. Yani tepe değerini x eşittir 8 için almış olacak. İkinci öncülde kurye 8 dakikada 10 kilometre yol alır. Şimdi burada kilometre ile alakalı 6 kilometre mesafede olduğunu söylemişti. O zaman 8 kilometrelik mesafede şöyle yazalım. 8 dakikalık sürede 6 kilometre yol gidiyor. Bu 8 dakikada ne kadar gider diye sormuş. 8 dakikada 6 kilometre gideceğini zaten söylemiş olduk. Dolayısıyla 10 kilometre gitmesi yanlış olacağı açıkça ortada. Bu yüzden ikinci öncül yanlış olacak. Üçüncü öncüle gelelim. Kurye hareketinden 12 dakika sonra dağıtım merkezine 3 kilometre uzaklıktadır demiş. Şimdi 12 dakika sonra kaç kilometre gittiğini bulalım o zaman. Zaten 8 dakikada 6 kilometre gittiğini bulmuştuk. O zaman 12 dakikada kaç kilometre gideceğini doğru orantıyla bulabiliriz. Şöyle içler dışlar çarpımı yapalım. Şuna da bir x demiş olalım. 8x eşittir 12 çarpı 6'dan 72 olacak. Her iki tarafı 8'e böldüğümüzde x eşittir 9 olur. Yani kuryenin toplamda 9 kilometre yol gittiği anlamına gelir. 9 kilometrenin 6 kilometresi giderken idi. Bunun 6 kilometrenin geri kalan 3 kilometresini döndü. O zaman ulaşım merkezine, başlangıçtaki merkeze ulaşması için 3 kilometre uzaklıkta olması gerekir. Üçüncü öncül doğru. 1 ve 3 doğru olduğu için de cevap E şıkkı olacak. Evet sevgili arkadaşlar, bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere.